Sofralarınızın gizli kahramanı Kent Boringer mutfağına hoş geldiniz. Ben danışman şef Özlem Mekik. Bugün mutfağımda size hem kahvaltılarda hem de çocuklar okuldan geldiğinde hazırlayabileceğiniz harika bir tarif vereceğim. Ne biliyor musunuz o tarif? Kent Boringer fındık aromalı şurupla size harika bir fındık ezmesi hazırlayacağım. Hadi gelin şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle şöyle yaklaşık iki su bardağı fındığım var. Bu fındıklar çok kavrulmuş fındıklar olmadıkları için önce hiçbir şekilde tavaya hiçbir şey koymadan size şöyle fındıklarımı ayırdım ben kenara. Gösterdiğim gibi şöyle bir çorba kaşığı Kent Boringer ayçiçek yağım var. Hemen üzerine döküyorum. Tavaya dökmüyorum, sadece üzerine döküyorum. Şöyle bir spatula ile karıştırma işlemi yapıyorum ve hafiften yağlamış olduğum değil. Şimdi diyeceksiniz ki şefim fındık zaten yağlı. Evet biliyorum ama o güzel fındık ezmesinin aynı zamanda böyle tamamen güzel bir şekilde kavrulması için de yağdan destek alıyorum. Böyle güzel bir şekilde kavuracağım. Şimdi kavurma işlemi yaparken önce ocağınızın yüksek ayarında yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak hep yapmanız gereken bir şey var. Fındıkların tamamen kavrulurken yanmasını istemiyorum. Yanmasını istemediğim için de yapmam gereken en önemli detay ne biliyor musunuz? Sürekli karıştırmak. Sürekli karıştıracağım. Bu şekilde ve kullandığınız tava granit ya da teflon olursa çok daha iyi olur. Çelik tava daha fazla ısıyı geçirdiği için üzerine çelik tavada yanma olasılığı çok daha fazlalaşır. O nedenle dikkat etmekte yarar var. Evet, eğer normalde sadece iki su bardağı fındıkla eğer yapmış olsaydım fındığın aroması tam istediğim kıvamda olmayabilirdi. Ama o kıvamı bana verecek olan en lezzetli şeylerden bir tanesi Kent Boringer fındık aromalı şurup. Bu şurup nerelerde kullanılıyor peki? Nerelerde biliyor musunuz? Kahvelerinizde, keklerde, pasta yaparken ve aynı zamanda eğer fındık aromasını böyle biraz da salatada da almak istiyorum derseniz salata soslarınızda dahi kullanabileceğiniz harika bir şurup diyebilirim size. O yüzden bayılacaksınız siz de benim gibi. Şimdi bakın aynı zamanda şöyle kenarda da size hemen göstermek istiyorum bu güzel şurubun kıvamını ve rengi tam böyle gerçekten fındık şeklinde böyle güzel bir renk almış, fındıkla aynı rengi almış diyebilirim. Şöyle bakın, koyuyorum hemen.
Gerçekten o fındığın kokusunu tamamen alabiliyorsunuz. Harika bir lezzet diyebilirim size. Bakın fındıklarım da artık yavaş yavaş kavrulmaya başlandı. Yani birazcık daha renk değişimi oldu aslında. Ama dediğim gibi amacım fındıkları böyle çok yakmak değil. O yüzden dikkatli olmak lazım. Çünkü fındık ezmesi yaparken ben pudra şekeri kullanıyorum. Normal şeker kullanmıyorum. Kent Boringer'imizin o pudra şekerini de aynı zamanda blenderımın içerisine koyacağım. Şimdi birazcık böyle kavrulmaları tamamlandıktan sonra ve içerisine de Kent Boringer fındıklı kahve şurubunu da koyduktan sonra harika olacak diyebilirim. İzninizle ben bir tadına bakayım. O fındığın tamamen aromasını damağınızda ve ağzınızın her yerinde hissediyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir aroması var. Aynı zamanda tabii ki sadece fındıklı değil, naneli, vanilyalı, muhteşem, karamelli ve fındıklı. Bu güzel kahve şuruplarını hem kent boringer nokta com adresinden hem de tüm ulusal zincir marketlerde bulabileceğiniz şuruplar bunlar. O yüzden bana göre bu şurupları siz de evinizde mutlaka bulundurun. İster kahvenizle birlikte, ister yaptığınız içecekleri yanında ya da keklerinizin böyle güzel içeriklerini değiştirmek istiyorsanız mutlaka bu değişik lezzetlerden de faydalanın. Evet, kavurma işlemimde aslında tam istediğim kıvamı aldı. Bazıları böyle hafiften hafiften renklerini değiştirmeye başladılar. Zaten tavanız aynı zamanda sıcaklığı devam ediyor. Ne yapacağım? Birazcık şöyle kenarda bulundurduğum hemen şurubumu da içerisine karıştırıyorum. Şimdi artık yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Şöyle bir tavanızı sallamak. Zaten hızla bütün aromalar birbirine karıştı ve aynı zamanda da ben ne yapacağım şimdi? Artık blenderımın içerisine tüm malzemelerimi koyacağım, mutfağımı toplayacağım ve sonra tekrar beraber olacağız. Evet, ne yaptım? Kavrulmuş fındıklarımı blenderımın içerisine döktüm. üç çorba kaşığı pudra şekeri koydum. iki paket Kent Boringer şekerli vanilya koydum ve yine benim bu harika lezzetimi taçlandıracak olan Kent Boringer fındık aromalı şurup koydum. Diğer tarafta bir çay bardağı fındığımı kavurmadan ayırdım. Onu da en son koyacağım. Çünkü hem o kavrulmuş tadı hem de aynı zamanda kavrulmamış fındığın o tadını almasını istiyorum. Şimdi blenderımı çalıştırıyorum artık. Fındık ezmelerimi ezilmiş hale getireceğim.
Evet, tam istediğim kıvamı aldı diyebilirim size. Diğer tarafta blenderımın içerisinde iki su bardağı kavrulmuş fındığım vardı. Diğer tarafta da kavrulmamış olan fındığım var. Ve şöyle hemen kavrulmamış olan fındığımı da koyuyorum. Bu esnada ne yapacağım? Hemen Kent Boringer'imin o güzel fındık aromalı şurubunu tekrardan içerisine birazcık şöyle yaklaşık iki çorba kaşığı kadar damlatmanız yeterli oluyor. Hem o aromasını tam anlamıyla çekecek hem de blenderda da bize kullanımda rahatlık sağlayacak. Şimdi tekrardan blenderımı çalıştırıyorum. Tamamen böyle pürüzsüz ama olmasını istiyorum ama içinde de o fındık tanelerini de biraz görmek istiyorum. O büyüklükleri de göstereceğim. Daha sonra güzel bir servis tabağına alıp artık günün her saati hem sporcular için hem çocuklar için hem de biz hanımlar için gerçekten çok kıymetli bir yiyecek. Fındık hem güzelleştiren hem de aynı zamanda da cilt güzelliğine önem verenlerin vazgeçemeyeceği bir lezzet olacak. Evet, artık öyle bir kıvama geldi ki gerçekten merak ediyorum. Dışarıdan gözüken pürüzsüz bir kıvam var. Ama ben çok da böyle pürüzsüz olsun da istemiyorum. Bunu başına söylemiştim. Böyle fındığın da böyle içerisinde iyice görebildiğim bir hal alsın istemiştim. Şimdi ne yapıyorum? İşte o içinde göstereceğim bu arada size. Şöyle hemen bıçağımı, blenderımı çıkartayım. Kenara alayım. Bir parçası dahi ziyan olsun istemem. Gerçekten çok sevebileceğimiz, çocukların da aynı zamanda çok mutlu olarak yiyebilecekleri bir lezzet haline geldi. Gördüğünüz gibi harika bir fındık ezmesi hazırlamış olduk böylece. Hem böyle içerisinde fındıkların gözüktüğü tamamen ve aynı zamanda da çok güzel lezzetli kurabiyelerinizin içerisinde de kullanabilirsiniz bu güzel fındık ezmesini. Ve aynı zamanda da çocuklara sabah kahvaltılarında da rahatlıkla yedirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şöyle bir kaşık yardımıyla tekrardan şöyle dizeceğim. Gerçekten çok güzel bir koku sardı mutfağımı. Ben bu lezzete bayıldım. Siz de mutlaka evinizde deneyimleyin isterim. Eh, başka bir bölümde tekrar görüşünceye dek diyeceğim ama size demeden önce de bu güzel lezzetin izninizle bir tadına bakmak istiyorum. Afiyetle bir fındık ezmesi ister ekmeğe sürün, ister keklerinizde, kurabiyelerinizde kullanın. Gerçekten bu lezzet bir başka oldu bence. Bakalım nasıl olmuş. Beni çocukluğuma götüren bir lezzet oldu. Umarım siz de bu tarifi deneyimleyip denersiniz ve mutfaklarınızda da Kent Boringer fındıklı kahve şurubunu eksik etmezsiniz efendim. Başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıklı kalın.